Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapabileceğiniz çok iyi bir bug göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, pratik modda 5 gün boyunca ölürsek ne olur? Bugün size bir şey onu göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle örümceğe bir gidelim. Örümcek. Örümcek. Ne istiyorsun bunun için? Special K diyor. İyi, tamam o zaman. Special K. Special K miydi lan? Special K. Bu mu? Bunu mu istiyorsun? Special K diyor. He, tamam. Örümcek. Öldür beni. Niye öldüremiyorsun lan? God mode açıkmış he. O arkadaşlar buga girdi şu an ya. Lan aşağıda mı geliyorum ben? Ne oluyor lan? Tamam, şimdi gel öldür beni. Evet arkadaşlar. Acaba 5 gün boyunca ölürsek ne olur? Bugün size bunu göstereceğim. Pratik modda bir Granny yok gene. Çünkü bizi 5. gün ölünce Granny öldürüyordu. Bakalım bu sefer kim bizi öldürecek? Gel. İkinci günde öldük arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü ve beşinci gün kaldı. Arkadaşlar, ben de görmedim nasıl ölüyoruz. Merak ettim. Ya da direkt şuradan ölüverelim gitsin ya. Arkadaşlar, niye öyle aklıma gelmedi de biz uzun uzun ölüyoruz öyle. Arkadaşlar, mallık yaptım. Siz de deneyebilirsiniz, oluyor mu olmuyor mu. Yıl olmuş 2025. Zaten yıl olmuş 2025. Eski bug değil bunlar. Yapabilirsiniz. Bug diyorum ya, ne bug'u? İşte nasıl ölüyoruz onu gösteriyor. Ayakta öldük. Ayakta kaldık ama. Neyse. The last day. Son gün.
3, 2, 1. Acaba ne olacak? Ne oluyor? Game over mı? Hiç beklediğim bir şekilde çıkmadı arkadaşlar. Çok saçma bir şey çıktı. Normalde bizi Granny öldürüyordu. Ama ben eski sürümünü öyle oynadığım için de böyle olabilir. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.